Evet arkadaşlar, şimdi de öğrendiğimiz kuralları sorularımıza uygulayacağız. Evet, birinci sorumuzdan, birinci örneğimizden başlıyoruz. D bir ve D iki bize paralel verilmiş gördüğünüz gibi ve diğer bir doğrumuzda bu iki doğruyu kesiyor. Açımız seksen derece verilmiş ve bize sorulan x açısı soruluyor. Şimdi biz bunu tabii farklı istediğiniz yoldan yapabilirsiniz. İstediğiniz açı çeşidini kullanabilirsiniz. Ama e, benim şu an kullanmak istediğim açı çeşidi direkt buradan e, seksenin ters açısını görebiliyorum. Değil mi? Çarpı işaretinden seksen derecenin ters açısı var burada arkadaşlar. O zaman burası da nedir? seksen derecedir diyorum. Ve seksen derece ile buradaki x de nedir arkadaşlar? Yöndeş açıdır. Yöndeşse o zaman burası da seksen derecedir diyorum. Şimdi buraya ne kaldı arkadaşlar? Artık bütünler açı burası. Bütünler olduğu için burası da nedir? yüz x eşittir yüz seksen eksi seksen, o da eşittir yüz derecedir diyoruz. Evet, farklı bir yoldan çözebilir miydik? Çözebilirdik. seksen ile şuradaki açı karşı durumlu açı direkt yüz derece deyip ters açıdan da yüz derecedir x diyebilirdik. Evet, ilk anda nereden aklınıza geldiyse bütün e, açı çeşitlerinden aynı sonucu bulursunuz arkadaşlar. Doğru kuralları doğru şekilde uyguladığınız sürece. Evet, geçtik ikinci örneğimize. İkinci örneğimizde de arkadaşlar, evet, bakın kral tacına benziyor. M kuralına benziyor. Hangisini kullanmamız şu an daha kolay? M'yi kullanmamız daha kolay. Evet, görebildik mi arkadaşlar? M'yi. Evet, burada da M kuralını uyguladığımız zaman M kuralı diyeyim. M kuralına göre evet, aynı yöne bakanlar ters yöne bakanlar ne oluyordu? Eşit oluyordu. otuz beş artı altmış beş eşittir x diyorum. altmış, doksan, yüz derecedir diyoruz x'e. Evet, geçelim üçüncü örneğimize. Üçüncü örneğimizde de bize U kuralı verilmiş. U kuralına göre tabanındaki iki açının toplamı e, ne oluyordu? yüz seksen derece oluyordu. Yani bu iki açı neydi? Karşı durumlu açıydı. Bu durumda x artı on artı yüz eşittir yüz seksen derecedir diyoruz. Buradan da x yüz ile onun toplamı yüz on. Diğer tarafa eksi olarak geçer. yüz seksen eksi yüz on x eşittir yetmiş derecedir diye sonucu buluyoruz arkadaşlar. Evet, geçtik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda bakın hangi kuraldı bu? Kral tacı kuralı. Veya ne diyorduk? Zikzak kuralı, değil mi? Evet, aynı yöne bakanları işaretliyoruz. X elli ve otuz. Diğer yöne bakanlar kırk iki ve seksen sekiz var. Bunlar ne olması lazım toplamları? Birbirine eşit olması lazım. kırk iki artı seksen sekiz diyorum eşittir. X artı elli artı otuz diyorum. Evet, kırk iki seksen sekiz daha doksan yüz otuz eder. Eşittir. X artı elli otuz daha seksen. Evet, x'i bulmak için sekseni diğer tarafa eksi olarak geçiriyorum. yüz otuzdan seksen çıktı. X eşittir. Ne diyoruz? elli derecedir diyorum. Evet. Geçtik beşinci sorumuza. Beşinci sorumuzda da evet, kuralımızın adı nedir? Kalem ucu kuralı. Kalem ucu kuralını uygulayacağız. Evet, bu kurala göre de arkadaşlar bu üç açının ölçülerinin toplamı ne olması gerekiyordu? üç yüz altmış derece olması gerekiyordu. Şuraya yazalım. iki x artı on artı x artı otuz artı üç x eksi kırk eşittir üç yüz altmış. Evet, x'leri kendi arasında toplayalım önce. iki x, bir x daha üç x, üç x daha altı x. on, otuz daha kırk, kırk çıktı. Birbirini götürdü. Ne oldu arkadaşlar? sıfır oldu. Evet, altı x eşittir üç yüz altmış. X eşittir üç yüz altmışı altıya böldük. altmış derece olarak x'i bulduk arkadaşlar. Evet, geçtik altıncı örneğimize. Evet, altıncı örneğimizde de biz neyi kullanabiliriz arkadaşlar? U kuralını kullanabiliriz. Yani bu ikisi nedir? Karşı durumlu açıdır. Bu durumda üç x artı yirmi artı x eşittir yüz seksen derece olur. Evet, buradan dört x eşittir yüz seksen eksi yirmi, dört x eşittir yüz altmış. Buradan da her iki tarafı dörde böldüğümüzde x eşittir kırk derece buluyoruz arkadaşlar.
Geçiyorum. Evet, örnek yedi. yedinci sorumuzdayız. Bu biraz e, farklı bir soru. Burada her zaman eğer göremiyorsanız bir şeyleri paralel olan doğruları ne yapacağız arkadaşlar? Uzatacağız. Burada da paralel olan doğrumuzu önce biz uzatalım. Kırmızı ile yazalım, daha belirgin olsun. Evet, şu paralel olan doğrumuzu uzattık. Ya da şöyle tam dümdüz çizelim. K ile D birbirine paralel verilmiş zaten. Paralel verildikten sonra hemen bakıyorum. yüz yirminin yöndeşi hemen belirliyorum. O zaman burası da yüz yirmi derecedir diyorum. yüz yirminin iç açısı buraya baktığımda artık bu üçgenin iç açılarını oluşturmam gerekiyor. yüz seksenden yüz yirmiyi çıkardık. Buraya kaç derece kalır arkadaşlar? altmış derece kalır. Evet, burayı da bulabilirim. Aynı şekilde yüz seksenden yüz onu çıkardık doğru açıdan. yüz seksenden yüz onu çıkardık. Burası da kaç? yetmiş derece olur. Üçgenin iç açıları toplamı altmış artı yetmiş artı x eşittir. Ne olmalıdır? yüz seksen derece olmalıdır. altmış yetmiş daha yüz otuz artı x eşittir yüz seksen derece. Evet, x'i bulmak için yüz seksen eksi yüz otuz diyorum. O da eşittir x nedir arkadaşlar? elli derece olarak bulunur. Evet, örnek sekiz. Örnek sekizimizde de üç tane D bir, D iki, D üç olmak üzere birbirine paralel doğrular var. Paralel doğruların üzerine ok işareti koyduğumuz zaman, ucuna değil arkadaşlar, üzerine ok işareti koyduğumuz zaman bu paralellik anlamına geliyordu. Evet, burada açıortay var. Daha önce öğrendiğimiz açıortayın anlamını biliyorsunuz. İki eş açı demek. Ee, açıyı iki eş parçaya böler. Evet, burada bize x açısı soruluyor. Ben bu x'e ulaşabilmem için önce şu açıortaydaki açıları bulmam lazım. Yani A diyeyim bu açılara. İkisi de A A. Evet, D bir ile D üç birbirine paralel olduğu için şimdi ortadaki şu çizgiyi hiç görmüyorum. D bir ile D üç birbirine paralel olduğu için burada bir U kuralı uygulayabilirim. Hatta şöyle üzerinden geçeyim. Kırmızıyla iyice belirginleştirelim. Evet, bir U harfimiz var. U kuralına göre bu iki açı karşı durumlu açı, yani yüz yirmi artı A A daha iki A eşittir nedir? yüz seksen derecedir. Evet, iki A eşittir yüz seksenden yüz yirmiyi çıkarıyorum. Diğer tarafa eksi olarak geçer. iki A eşittir altmış derece diyorum. Bu durumda da A nedir arkadaşlar? altmış bölü ikiden otuz derece olarak bulunur.
Fakat bize x soruluyor. Şimdi x'e doğru gideceğiz. Burası otuz derece. Burası da otuz derece. Peki artık biz x'i görebiliyor muyuz ne olduğunu? Burada bir tane daha u var. Değil mi? Buradaki u kuralına göre de yine otuz artı x eşittir yüz seksen derece. Buradan da x eşittir yüz seksen eksi otuzdan x eşittir yüz elli derece olarak x'i buluyoruz arkadaşlar. Farklı bir yoldan bulabilir miydik? Evet, bulabilirdik. Bakın ayak kuralından da bulabilirdik. X yüz yirmi artı yüz otuz da diyebilirdik. Evet, örnek dokuz. Örnek dokuzda yine hangi kuralımız var? Kral tacı kuralımız. Evet, uygulayabiliriz. Kral tacı kuralına göre aynı yöne bakanları hemen ne yapıyoruz? İşaretliyoruz. Evet, üçer açımız var. Evet, işaretlediklerimizi ne yapacağız arkadaşlar? Toplayacağız. Toplayalım hemen. Ee, kırk artı yirmi artı yetmiş eşittir elli artı x artı otuz. Evet, buradan kırk yirmi daha altmış, yetmiş daha yüz otuz derece eşittir seksen artı x diyorum. Evet, x'i bulmak için de yüz otuz eksi seksen diyoruz. Evet, x nedir arkadaşlar? elli derece olarak bulunur. Evet, bu son örneğimiz, örnek on. Bunda da yine bir açıortayımız var. Açıortayımız, değil mi? Açıyı iki eş parçaya böler. yetmiş derecelik bir açımız var. D bir ile D iki birbirine paralel verilmiş ve bize ne soruluyor? A B F açısı soruluyor. Bakalım neresi? Evet, buna x diyelim o zaman. Burası da nedir? X'tir açıortay olduğu için. Bize x soruluyor şu an. Evet, burada önce bir U kuralı görüyorum. Evet, siz de gördünüz mü arkadaşlar? Bir U kuralımız, U harfimiz var. Bu durumda bu açılar nedir? Karşı durumlu açıdır. iki x artı yetmiş o da eşittir yüz seksen derecedir. iki x eşittir yüz seksen eksi yetmiş. iki x eşittir yüz on derece. Buradan da x'i yüz on bölü ikiden elli beş derece olarak buluyoruz arkadaşlar. Evet, artık bu da bitti konu çözümlerimiz, soru çözümlerimiz. Evet, final sorumuz. Final sorumuzu çözmeden önce şöyle bir iyice incelemenizi ve videoyu durdurup kendinizin çözmesini istiyorum.
Ee, inşallah anlamışsınızdır ve çözersiniz. Şu an ben çözüme başlıyorum. Evet, D bir, D iki, D üç doğrularımız var. Bu üç doğru birbirine paralel. Biraz karmaşık gibi görünüyor ama aslında çok kolay bir soru. Ve soru işareti olan yerdeki açıyı bize soruyor arkadaşlar. Evet, bakıyorum. Önce bildiklerimden başlayacağım. Evet, hemen bir U'yu görebiliyor muyuz? Evet, gördük. D bir ile D üçün oluşturduğu bir U harfi var. Bunlar karşı durumlu açıdır. Yani yüz ile dört x'in toplamı ne olmalıdır arkadaşlar? yüz seksen derece olmalıdır. Buradan dört x eşittir yüz seksen eksi yüz. dört x eşittir seksen derece. X eşittir sekseni dörde böldük. yirmi derece olarak x'i buluruz. Ve yerine koyalım x'i. Burası dört x olduğu için dört çarpı yirmi, değil mi? O da eşittir seksen derece. Burası üç çarpı yirmi, o da eşittir nedir? altmış derece. Başka da x'te olan bir açımız yok. Evet, geldik buraya. O zaman şuradaki geçişi görebiliyoruz artık. Burası altmış derece ise arkadaşlar, ters açıdan burası da altmış derece midir? Evet, burası da altmış derecedir. Şimdi buradaki U'yu görebiliyor muyuz? Evet, burada bir U harfimiz var. Paralellik var. O zaman altmışta da soru işaretinin toplamı ne olmak zorunda? yüz seksen derece olmalı diyorum. Evet, soru işareti eşittir yüz seksen eksi altmış, soru işareti eşittir yüz yirmi derece olarak bulunuyor arkadaşlar. Yani doğru cevabımız nedir? C şıkkıdır. Evet, burada videomuz bitiyor. Ee, yeterince soru çözdüğümü düşünüyorum. Ee, ya iyi günler size. Ee, inşallah verimli olmuştur diyorum. Başarılar arkadaşlar.